Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de ee, çok güzel bir şey yapacağız abi. Gördüğünüz üzere şu anlık bin tane taşım var. Bu taş mı oluyor? Evet, bin tane taşım var. Bugün ee, hem rozet alacağız abi, hem de bir şey sandığı açacağız. yedi yüz elli taşlık bir sandık açacağız. Şimdi abi şuraya geliyoruz. Bu bu arada evet, Siyok'un emojisini alacağız abi. Şöyle bismillah diyerekten. Vallahi ilk defa mağazada bir tane emoji aldım. Yemin ediyorum ilk defa. Şimdi ikinci olarak da talih sandığını açacağım. Ya aslında ben efsanevi kral sandığına kadar biriktirmeyi düşünüyordum. Ya arkadaşlar mesajın kusura bakmayın. Bizim gruptakiler biraz neyse videonun içine ettiler ya. Tam da emojiyi aldım şeyde. Şimdi videoyu durdursam, kapatsam, en baştan çeksem emojiyi zaten aldık. Neyse kusura bakmayın. Aslında normalde efsanevi kral sandığını alacaktım da iki buçuk taş diyor ve biriktiremiyorum bir türlü. O yüzden yeter dedim, bıraktım anasını satayım. Talih sandığını açacağız. Belki ilerleyen zamanlarda bakarız diğer sandığa da. Ne veriyormuş abi? elli dört tane ender diyor. dokuz tane destansı, bir tane de efsanevi diyor. Şampiyon çıkmıyor mu bundan? Yok. Tamam neyse. Bismillahirrahmanirrahim hocam, yapıştır. Allah. Evet. Talih diyor. Talih derken ne yani? Tamam. O da talih dedi. Talih derken neyi kastediyor lan bunlar? Tamam. Bak. Bende olmayan bir de ne bir şey ver. O şampiyon veriyor la. Ne verdin gene? Ha, Goblinstein. Tüh, keşke yükseltebilseydik. Tamam güzel. Kötü değil, ben bu kadar gene iyi verdi. Ben bu kadar vereceğini düşünmüyordum. Yükseltebiliyor muyuz? üç tane joker kart var. Allah senin cezanı vermesin. Cibiliyesin çocuğu. Evet, emojilerimizi aldık abi. Bir dakika lan, neredeydi o? Ha tamam, şimdik. Uf ya, şansıma tükürüm. O mesaj nereden çıktı karşıma ya? Allah cezanızı vermesin oğlum siz. Bugün arkadaşlar iki nokta altı destesi oluşturmayı düşünüyorum. Ya da bu videoda yapmasak bunu. Tamam, onu bir dahaki videoda yaparız. Çünkü hem başta iki nokta altı destesi yazmak zorundayım. Bir de şey aldım yani emoji falan filan. Bunları ayrı çekerim ben. Bugün büyük ihtimalle iki üç video falan gelir. Eğer bir sorun çıkmazsa. Şimdilik bir kendi destemizi oynayalım. Emojilerimizi. Aa dur, emojiyi koymadım. Bu arada emoji gözüküyor mu? Benim koymama gerek var mıydı acaba? Bakalım gerek var mıymış? Gerek var mı? Ha, yok tamam. Aa burada.
Neyle başlayacakla el çok kötü geldi. La oğlum yavaş ile kardeş. E sakin ol alem. Hiçbir şey atmayacağım. Zaten ölecek onlar. Heh. Oo, ölmeyecekler. Korumalar atalım. Oo, iksirini harcadı. Bu nasıl oyun tarzı? Oo, hepsini attı. Sen şimdi naneyi hiçbir şey atmayacağım. Kârdayım zaten. At at at. At bunu da at. Üç taca gidelim at. Şaka şaka kuleyi almak için yaptım bunu. Güzel. Oğlum bu ne agresif bir oyun tarzı lan. Böyle oyun tarzı mı olur kardeşim? Maçı saldın sen. Yok salmamış. Ben salmayacağım zaten maçı. Hı. Hı. Şöyle at. At at, elinde bir şey kalmadı at. İksir gol mü? Atsın. Atsın ya, bırak ya, yeme bırak. La bir şey yapamaz o kafayla, bırak onu ya. Bitti, yendik. Oğlum ilk defa bu kadar kısa süren bir maç gördüm lan. Da maçı sattı büyük ihtimalle. Artı otuz iki verdi. Biz bayağı bir eksi yemiştik ya. Güzel verdi, güzel. Bundan bir şey vermiyor. Geç bunu geç. İyi güzel. Kullandığım bir karta verdi hayret. İki tane açıyoruz. Beş taş. Allah gerek yok hocam. Ya da dur. Efsanevi mi? Ne verebilir? kırk bin altın, Allah cezanı vermesin. La altın fazlasıyla ver ben ver ben. Pardon var bende zaten, konuşamadım bir türlü. Ver bende diyorum. Oo bir dakika. Celet açabiliyoruz galiba bu videoda. Bende zaten bir kere şey var. Bir tane o parçadan var. Ekstradan. Yedekte kullanmamıştım ben onu lazım olur diye. İnşallah açabiliyoruz diyor var ya, direkt kullanırım abi. Nerede lan emoji? Allah cezanı versin, dur. Dur lan dur. Şu an panik ettim. Ee, kullan. Kullan lan şunu. Lan emoji atacağım diye oldu ya. Neyse dur. <laughs> Bir şey olmaz. Bize kuleye vuracağız ki zaten biz. Biz kuleye daha fazla vuracağız bu arada. Vallahi. Sıkıntı yok. Oğlum bak gereksiz şeyleri kullanıp durma. Basmayacağım. Sıkıntı yok. Biz hala öndeyiz. Tamam da oğlum sen kendin zorluyorsun beni. Benim işime gelir kardeş. Benim için sıkıntı yok. Bir tane vuracağım zaten ben. Kulüp atalım. Güzel. İyi vursun vursun, hiç sıkıntı yok, vursun. Vursun vursun ha. Bizim de ata çıkacak şimdi, sıkıntı yok. Bak ya. Gönder gönder. Gönder. Ben şurada bir atak kurayım şimdi, göreceksin sen. Hı hı. Hı hı. Vur gol beş tane vur. Vur gol beş tane vur vur. Vur vur gol beş tane vur. Biz o sol kuleyi alacağız ki. Özellikle kullanalım hatta. Tam garantiye alalım yani ondan. Sıkıntı yok. Alamazsak bile bayağı indirdik canını. Bir şövalye bakar. Bir tanecik şövalye.
Çok güzel. Hiçbir şey atmasam ya. Atmayacağım bir dakika. Bekleyelim, ne yapacak şu an? Sen şey mi atacaksın Goblin, Dev Goblin? Evet, Dev Goblin gelir arkadaşlar. Allah cezanı vermesin. Goblin kulübesi atalım. Çıkar lan mızraklı goblinleri ha. Oo, bunda şey vardı. E, döndürdü lan. Goblin lanetini döndürdü. Allah cezanı vermesin senin ya. Çabuk Goblin şeyini at. Goblin tane at. Atağa kalkın beyler. Uyanın lan. Heh. Allah'tan Goblin laneti o kadar işe yaramadı da. Yendik tamam. Sol kule git. Alamadık mı? Nasıl alamadık lan? Bir ale, ha, nasıl vurdun sen kuleye? Cibiliyesin çocuk. Yavru ejderha diyecektim de. Sen bir gel şöyle. Hoppala hoppala. Hoppala. Sıkıntı yok, alacağız. Ay yeneceğiz yani, sıkıntı yok. Ya sıkıntı etmeyin bizde diyorum ya. Sıkıntı yok. Ama hızlı öldürmezsen sıkıntı var. Hadi. Öldür onu. Domuz binicisiyle çıkalım. Pekka atmazsa bir şey yok. Oo, Pekka'yı kaçırdı, tamam. Domuz binicisi gitti ve aldık kuleyi. Güzel. Oğlum bunlar niye bu kadar kötü oynadı la? Acaba benim seviyem düşük diye mi? Kupalarım düşük diye mi? Çok eksi yedim ya ondan bak. Bence. Evet, video sekiz dakikalık oldu. Bu videoyu kısa tutalım çünkü hemen ardından bir tane daha video atacağım. Bir arkadaşımız iki nokta altı destesi istemişti. Bir de sadece iskelet olan bir desteğiyle yenmemizi istemişti. Bu arada abi cellatı da açabiliyoruz. Şimdi mi açsak? Bir dakika, bir dakika, bir saniye. Şimdi açabiliyorsam açmayacağım. Diğer videoda açacağım bunu. Sürpriz olsun. Sürpriz sürpriz. Ama açamıyoruz diye biliyorum. Aa evet, yetmiyormuş. Vallahi yetmiyormuş kardeş la. Tüh. Bakayım. Bir ver bakayım. Bak üç oldu, yetmedi. Gördün mü? Ulan ben yeter diye düşündüm be. Tüh. Lan sevinmiştim burada ya. Bak bende bir tane joker kart var. Şey, ee, aynen joker parça var. Bize en az iki tane daha lazım. İşte bak şans. Şansımı. Evet. Etkinlik tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu neymiş lan? Heh.